Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Ben Tahsin Y T. Bu videoda sizlerle birlikte bir telaş kasma videosu çekeceğiz. E, telaşla bayağı uzun zamandır PvP atıyordum. Aynı zamanda hero kasmaya da devam ediyorum. Hani bu yüzden düz bir arena gameplay videosu çekmek istedim arkadaşlar sizlerle. Bugün e, videomuzda konusu zaten arena. Şimdi hemen şu kulemi de basarak arenalara giriş yapmak istiyorum arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı ve diğer linklere de gelmeyi unutmayın. Çünkü arkadaşlar diğer linklerde zaten her türlü e, klanlarımıza alım oluyor. Zaten her sandık boşaldığı zaman insanlara atıyoruz. Hani kasmayan arkadaşlardan bahsediyorum. Aktif olmayan arkadaşlar atıyoruz. E, Ondan sonra yeni arkadaşlar alıyoruz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olarak da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda da Instagram adresimi de takip edebilirsiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Sizin bir keyfinizi soralım bakalım dedim. Diyerekten bir videomuza başlayalım arkadaşlar. Ee, aynı şekilde de videoyu beğenip teşekkürler alıp katıl da alırsanız çok sevinirim arkadaşlar. on lira bir şey zaten, desteklemek istiyorsanız da ya da bağış da atabilirsiniz. yirmi liraya teşekkürler bağışı da arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi bugün telaş kasacağız. Telaşımıza fokusuz. Ee, bir sonraki videonun konusu da yeni gelecek etkinliklerle alakalı olacak arkadaşlar. Bayağı bir kupa kastım zaten. Bayağı da çıkıyorum. Aynı zamanda hero için de uğraşıyorum. Yemeğim kalmadı tabii. Ee, kudurmuşu altmış yaptıktan sonra zaten bir şeyimiz kalmadı anasını satayım. Ee, kalanlar da yani sıkıntıya sokuyor beni diyebilirim şimdi. Yemek sıkıntısı da çok çekiyorum bu aralar. Gerçekten sıkıntılı bir durum şu an. Hani berbat bir durum. Sinirimi de bozmuyor değil yani. Onu da söylemeden edemeyeceğim. Bakayım seksen dokuz K vurdu ortalama. Süpernova yapayım sana. yüz elli K vurdu. yüz yirmi altı K yine Phoenix Spell doksan bir K vurdu. Süper Asteroid yaptım. yüz kırk beş K candan can ama ben seni yine alacağım. on üç K dedi. otuz dokuz K vurdu. Güzel abi. yüz yetmiş üç K yine kavruk kanat var. Kavruk kanat zaten bu ebedi ejderha merkezi kritik attığı için bir problem de yaşayacağımı sanmıyorum. Biraz fazla hızlı konuşuyor olabilirim. Yapacak bir şey yok abi. Tamam, şimdi karşımızda bir tane normal bir ejderha var. Bunda hemen e, Legend Spell yapalım bir. yüz sekiz K iki vuruşta alıyorum arkadaşlar. doksan K vuracak gibime geldi benim ejderha. Bir arkadaş sormuş büyücülerini fullleme taktiği falan var mı diye. Arkadaşlar büyücülerini fullleme taktiği şu anda yok elimde. Çünkü e, tamamıyla rastgele olan bir durum olduğu için. Hani e, bu sebepten ötürü sıkıntı yani. Rastgele olan bir durumdan dolayı e, o rastgeleden kastım şey dostlar. Genellikle direkt e, şey rastgele arkadaşlar. Bu bizim, nasıl diyeyim abi size? Bu büyücü var ya abi, bu büyücü rastgele çıktığı için bunun kesin bir taktiği yok. Tahmin yürüterek yapabilirsiniz anca. Hani bu sebepten ötürü de size tamamıyla bir ta- şey veremem, tahmin veremem. Ee, gececi arkadaşlar da videoyu beğenirse çok sevinirim arkadaşlar. seksen sekiz K vurdu. Süpernova yetmiş üç K vurduk. Şimdi şöyle bir efsane bir büyü yapalım. Legend Spell'imizi de çakalım. yüz yirmi dört K bu yeniden doğacak. Kitsune yüksek ihtimal bu Kozmi'yi tekrar revleyecek abi. Bu benim çok canım sıkıyor. Ya Kozmi'yi revler ya da diğerini revler.
Ee, Legend Spell yapacağım şimdi. Bu evet onu revledi. yüz yetmiş beş K'lı o geri gelecek. Ee, Ghost Cloud geldi. Tamam. Şimdi ben zaten direkt bu ejderhayı öne atacağım için çok fazla bir hasar vuramayacak bana yine. Cosmic yapacak yine aynen. yüz otuz dokuz K vurdu. Ben şimdi iki vuruşta seni bir tokatlayıp öbür tarafa göndereyim de sen gör gününü. Şöyle bir Legend Spell yapacağım abi. Görüşürüz, hadi bay bay. Zaferimi, Victory'mi aldım arkadaşlar. Şimdi ee, şöyle bir spinimiz var mıymış? Yokmuş abi. on beş istiyor. Tamam. Şimdi karşımızda buzlu arkadaşlar var. Bu buzlu arkadaşları bir eriteyim ben. Bu buzlu arkadaşları bir tık canımı sıkıyor çünkü. Nedense. iki yüz on sekiz K canı var. Ortalama zaten çoğunun aynı abi. Magma yapalım şöyle sana. Bir yüz doksan dokuz K güzel vurduk. Şimdi seni ben bir köşeye alayım. Şöyle bir Supernova ile tekrar yapayım da sen geri doğduğunda seni ben bir öbür tarafa bir daha bir postalayayım. Yürü git. Kalk bana çay koy dedirttirdim o ejderhayı. üç yüz üç K canı var bunun ve altmış level. Ha, ateş olduğu için böyle. Tamam, sıkıntı yok. altmış beş K vurdu ortalama. Şimdi Comet Crush yapalım be. yüz elli dokuz K'da yarı canı gitsin. altmış altı K yaptı. Bir Comet Crush bir daha yapıştırayım kanka. Hadi görüşürüz. Tamam, bu biraz bir tık beni eee, zorlayabilir. Hatta ben şu an kaybet... Yok, kaybetmedim. Tamam. Seni aldım şöyle bir Legend Spell abi. Hadi görüşürüz. yüz on iki K vurduk. Sıkıntı yok yani. Comet Crush yetmiş sekiz bin eee, vurdu. Şöyle bir yüz yedi K vuralım. Zaferimizi isteyeceğim. Victory'mi aldım. Güzel bir şekilde alıyorum. Diksiyonuma ben arkadaşlara da çok teşekkür ederim bu arada. Evet, karşımızda elli sekiz level eee, şey var. Bu bizi harcar gibi geliyor bir tık bana. Yok abi, kozmik istemiyorum. altmış kırk beş kırk beş, tamam, bunu parçalarım ben. Bunu parçalarız. Ee, bilgisayarımı alamadığım için kusura bakmayın. Hani şu an telefondan geliyor videolar. Ee, onu da tekrar halledeceğim yani. Aklınızda bulunsun. Şimdi seni geri çektim. Sana bir Comet Crush yapalım. yetmiş üç K'dan da bir knockout çakalım suratına. Sen tekrar doğ. Ben seni tekrar bir kill'layayım şöyle güzelce abi. Çok iyi. on yedi bin sekiz yüz iki verdi. Güzel. yüz seksen sekiz bin üç yüz otuz iki. Şimdi Supernova yapalım. yüz otuz dört K vurduk. Aura Balls tekrar e, aura ışıkları. yüz kırk sekiz K'dan çok rahat bir şekilde seni öbür tarafa tekrar yolladım. on altı bin dokuz yüz kırk dokuz, yüz dokuz bin yüz on bir geldi. otuz dört bin sekiz yüz elli bir vurmuşsun demek sen bana. Şöyle bir e, Magma Storm yapalım. doksan beş bin yedi yüz dokuz, dört yüz doksan dört K. Sen zaten yeniden doğmayacağın için bir sıkıntı yok. doksan sekiz vurduk. Tamam abi, sıkıntı yok. Ee, bakalım bir şimdi karşımızda yine ne var? yetmiş level Cosmic beni sinirlendiriyor her zaman. Bu beni sinirlendirmeye de yetiyor abi. yetmiş level Cosmic'le uğraşmak istemiyorum. Ha, altmış sekiz level Berserker. Bunu tokatlarım ben. Bunun e, tabiri caizse içinden geçerim diyeceğim. Don't use the bad words guys, please. Şimdi şöyle bir vurdum. E, enayi seni. Ama ona hareket ona mı kullanılır enayi? Legend spell yapalım şöyle bir. Seni bir silip süpürmek istiyorum ben. Sen bir geber. Beni de canımı sıkma akşam akşam. Kafayı yedirtme bana. Private Realm geldi. Tamam. Legend Spell tekrar yapayım. Güzel abi. Hadi görüşürüz. Bay bay. üç bin yüz yirmi yedi kaç, elli level bu. Tamam, ben bunu parçalarım.
yüz elli beş K vurduk. Bir daha yüz elli beş, o yüz on beş K, bir de yüz elli beş K artı Fatality vurduk. Knockout yapalım. Görüşürüz kanka, bay bay. dokuz bin üç yüz seksen iki. Reaper geldi, iki bin sekiz yüz kırk altı vurduk. Ghost Blades, e, Comet Crush. Güzel, dokuz bin beş yüz altmış sekiz zaferimizi de alalım. Tamam, fena değil şimdi. Bir bakalım şöyle bir rush'ımız ne kadar olmuş. doksan üç olmuş da bu çok değecek ödüller varmış aslında da. Şimdi şu hero'ya bir bakacağım be baylar, bir kusura bakmayın. Be- beni izleyen hanımefendi arkadaşlar varsa kusurlarına bakmasınlar. Çünkü yorumlarda göremediğim için. YouTube istatistiklerimin yüzde bilmem kaçı erkek, bu yüzden baylar diye hitap ediyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Olmaz da gerçi zaten de neyse salla. Şimdi ben bir daha bir e, yirmi dört taş bayılmak istiyorum hocam. Nasıl yaparız? Şöyle yaparız. Tamam şimdi ah, yanlış speed up yaptım ya. iki yüz altmış iki taşım kaldı. Yanlış speed up yaptım. Üçlü yetmişi beni çok fena parçalar. Tamam, ben seni parçalarım. Aga, sıkıntı yok. Versus'a bir girelim bakalım şöyle. Evet, küfürlük gibi dört yüz elli sekiz K. Ee, efsanevi ilk baş elementi. O yüzden işte bir Comet Crush yüz elli iki K bize güzel gider. Bakayım ortalama ne kadar? seksen sekiz K vursa seksen sekiz var. Sıkıntı yok. yüz elli dört K. seksen üç K burada zaten bana kritik atacak eleman sayısı yok. Az. Şöyle bir Comet Crush değil, yedi bin altı yüz seksen beş vurduk. Magma Storm geldi. Tamam, seni bir geri alabilirim artık. Hadi bir sana bir selam vereyim şöyle. Legend Spell yüz yirmi sekiz K. Zaten bu ejderi alır sonunda yaptım. Biraz telaş kasayım. Perk alayım, anka alayım ama onu istiyorum. otuz altı bin üç yüz kırk üç vurdu. Şöyle bir Legend Spell yapalım tekrar. Zaten çok rahat teklediğim için bir problem yaşatmayacak bana. Şöyle hop tık yüz yirmi iki K tertemiz. Zaferimi de Victory'mi de aldım arkadaşlar. Ee, şöyle yapalım. Şöyle hemen hop seni de bir toplayalım dostum. Hadi gel bakalım. Bana gel bebeğim çünkü sensin hedefim şimdi. Şöyle bir dört dört Dynamite Dragon tamam. Abi bu kozmikler beni çıldırtacak ya. Bu kozmikler e, delirtecek beni. Tek yetmiş level ejderham olduğunu bile bile. O, bu, bu beni sıkıntıya sokar bayağı. O kefaret var ya. Aha gel bakalım. <laughs> Oğlum çok komik. Nasıl oluyor bu hiç anlamadım bak şimdi. Şöyle bir Comet Crush tekrar yüz elli dokuz K, güzel, tertemiz. Bakalım Giant Mount, e, Dev mıydı? Ne? Giant Mount. Evet, Dev saldırısı yaptı. yetmiş dokuz bin yedi yüz elli dört vurdu. on üç bin yüz kırk birlik bir Private Ram saldırısı. Comet Crush. It's a critical strong. Kr- kritik yap demiyor artık. Strong diyor. Güçlü diyor yani. Bakalım karşımızda yetmiş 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 adam full döşemiş yetmiş anasını satayım. Bu benim e, Blood Maggie Dragon beni bayağı zorlar. Bunlar beni zorlar. E, bu beni alamaz. Gözüm kesmedi bunu ama bunu keser. Bunu keser gözüm. Çünkü öbür türlü çok sıkıntıya sokuyor beni arkadaşlar. Kaybetmek istemiyorum çünkü. E, strateji ve mantıklı entelektüel beynimi kullanarak düşünüyorum. Şimdi gel bakalım bir Supernova. Seni şöyle yüz elli dokuz K'la bir... Tamam, sen bir Nuclearity yaptın kanka. Supernova tekrar bir yapayım.
Seni bir yollayalım biz. on dokuz bin yedi yüz kırk dörtten bir Reaper'ı çaktım. on dokuz bin yedi yüz kırk dört geldi. iki yüz on dokuz bin üç yüz seksen altı yetmiş sekiz bir de Supernova yapayım sana kanka. Sen bir düş bakalım şöyle. Seni ben bir indireyim. Sen bir in abi. Sen bir in. İndireyim ben. yüz elli üç K strong yaptık. on dokuz bin yedi yüz kırk dört ile geri döndü. otuz iki K'da on dokuz bin yedi yüz kırk dört geri almışız. Tamam, sıkıntı yok. iki yüz on üç bu bize çok fazla zarar vermez. Bir Camel Crush tekrar. yüz otuz dört K Fizzing Spell. Ee, Legendary Spell yapalım. Şöyle tık, hadi görüşürüz. Bay bay. Zaferimizi alıyoruz. Şu anda full kritik atıyorum arkadaşlar. Daya döşemeli video çekiyoruz resmen. Döşemeli. Evet, bu Kitsune beni sıkıntıya sokar mı acaba? Dur bakayım. Bu efsane, bu çok sıkıntıya sokar beni de Kitsune sokmaz, o da sokmaz ama bu sondaki o Purple Dragon birazcık canımı sıkar gibime geliyor. O yüzden girmeyeceğim bu maça. üç tane yetmiş level sıkıntıya sokar beni baya. Bende bir yetmiş bir de elli beş level hero var çünkü. E, altmış level çift algı, buna hiç girmem. Hmm, bunu parçalarım. Tik tak, Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın dostlar dedik. Şimdi bir dakika. Legend Spell yapalım. İlk saldırıyı ebediden yiyeceğiz. Bir kritik sokacak o bize. Aa, sokmadı. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi yüz on üç K vurduk. iki yüz otuz sekiz K Cancel Crush yüz yirmi bir K vurdu. Tekrar bir yüz yirmi K kritik bekliyorum ondan. Tamam, güzel geldi. yüz otuz dört K vurdu. Tamam, şimdi bize bir Cancel Crush. Comet Crush. Cancel değil, Comet Crush. Tamam, seni ben bir yolladım şimdi abi. Bu topa benziyor bir tık ya. Benimki daha erkeksi. <laughs> Ulan iyice kafayı üşüttün taso vallahi ya. Comet Crush. Oğlum bu ne? Her saldırının ismi Comet Crush mı? Ciddi olamazsın. Tamam. Seni de bir fightladık. Bu, bu, bunun burada ne işi var? Bu altmış level vampirin burada ne işi var anlamadım gitti ya. Gel bakalım. Tesla Ray saldırısı geldi. Tamam, fena değil. Seni bir şutlayayım ben öbür tarafa. Hadi yürü yürü kardeşim, uğraştırma beni hadi. İkili vurdu, yüz yirmi sekiz K bay bay. elli sekiz K Giant Claw. Abi bak bu uzatıyor işte. Ben sevmiyorum bu titanları. Uzatıyorlar abi işte. Öleceksin kanka, ne zorluyorsun ki? Direkt tek yiyeceksin zaten. Legend Spell yapalım. yüz on K tertemiz. yedi yüz yetmiş iki yetmiş yedi bin iki yüz yetmiş iki şöyle bir Legend Spell. Tamam, yüz on iki K'dan görüşürüz. Zaferimizi, Victor'umuzu aldık arkadaşlar. Sıkıntımız yok yine. Çok rahat çaka çaka ilerliyoruz şu anda. Tamam, elli level çift algıyı yok ederim. Bir sıkıntı yapamaz. Buradaki Legendary'leri bilerek salıyorum önden. Ee, daha rahat oluyor yenmem sonra. Sıkıntı yaratmıyor yani. <clears throat> Şimdi bakalım, Chubi Chubi'me vurdun demek skillini. Tamam abi. Önden sana yedirdim onu ben. Şimdi seni yemeye geliyorum. yetmiş k vurdu. doksan altı k Magma Storm. Tamam, yarısında vuracağım için kritik gelme ihtimali yok. Varmış. Tamam. Knockout yapalım direkt. Görüşürüz kanka. Bay bay. Çift algı beni bayağı bir tık sıkıntıya sokabilir de. Çift algıdan korkuyorum ben. Gerisinden değil. Çift algı beni sıkıntıya sokar. Hadi karmaya yine iki vurursun. Karma sıkıntı yaratmaz sana ama bir Supernova, evet. Tamam, bu, bu bizi engellemedi. Sıkıntı yok. Reaper yaptık. Bir on iki bin dokuz yüz otuz iki. Tamam, bu bir tık beni şimdi korkutmaya başladı.
Tamam, Dual Rebound yüz k ortalama vurdum. Tamam, bütün olayın bitti kanka senin şimdi. Legend Spell, tamam, görüşürüz. Çok korkmaya gerektirecek bir şey yok elli level'da özellikle. Tamam abi, aldık. Tamam, bugünlük e, videomuzu bitirmeden önce bir e, adalara bakmayacağım şu an. Adalara hiç giresim yok. Şimdi bu hero ile alakalı bir sıkıntı var. Eleman beni zorluyor. Ben de elemanı zorluyorum. Karşılıklı karşılıklı muas- muhatap oluyoruz. Şöyle yapalım. Tamam. Seni aldım ben. Şimdi e, şuraya bir gireyim ben bir. Evet, videoda çok güzel. Videoda videoda yazmasaydım ben. Aptal Kanadalı seni, sinirlendim şimdi akşam akşam. Aham. Birebir Kara Hero sandığını alırım herhalde. Şöyle bir sağa tıkladım. yirmi altı K güzel güzel. Tamam, şimdi solda vermemesi gerekiyor. Tamam, vermedi, güzel. Solda vermedi. Şimdi en sağdan bu sineğin burada ne işi var? Bak sinek kondu bacağıma. En tilt olduğum olay abi. Birader senin ne işin var amına koyayım? Şimdi üçü de taktım, güzel. yediye on bir. Bu Kara Hero sandığını al, almak istiyorum dedim. Köşeden çıkmaz. Tamam, çıkmadı, sıkıntı yok. Aa, burada iki tane varmış. Kaçırdık, yapacak bir şey yok. Şimdi e, sola gitme ihtimali var ama gitmedi. Yine aynı yerde kaldı değil mi? Aynen, aynı yerde kaldı. Şimdi şuraya tıklasam yana geçti yüksek ihtimal. Tahmin ettiğim gibi oldu. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bana da yorumlarda sövmeyin. E, eventimize bakalım şimdi. E, Joker kürelerimi verir misin? Teşekkür ederim. Şimdi bakıyorum on, ona on, tamam, güzel. altıya yedi, bir de bu No Sleep Dragon, uy- uyumayan ejderha herhalde bu. Burada da bir tane Reaper var. Tamam abi, güzel. Evet, videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olup like atarsanız da çok mutlu olurum. Ee, Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Kısa ve öz arkadaşlar. Buradaki sandıkları şeyleri bekletiyorum. Ee, son dakika bir patlatacağım da şu klan sandığına bir ya, ya faydamız olsun. Ee, klan alımları Discord üzerinden yapılıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Şimdi bir dakika dur. Çıkmadan önce şöyle bir güzel şöyle bir şey yapacağım şimdi. yüz on birden abi push dedim. Şurayı bir S S alacağım. Screenshot diyeceğim direkt. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi katıl üyelerimize teşekkür edebiliriz artık. Bir katıl üyelerine geçelim. Öncelikle kanala katılan bu Japon arkadaşı Kristal Ejderhası Hakan Kurt'a da, Samet Şahin'e de, Morgana'ya da, Nebula'ya da, Öfkeli Dragons, Twins, Noobs, Erdem Cibis ve Pride çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız. Teşekkür ederim.